Size. Şimdi gençler, bize diyor ki yukarıda kısa kenarı iki x eksi üç, uzun kenarı beş x olan büyük dikdörtgenin, bakın büyük dikdörtgenin iç kenarına uzaklıkları verilen dikdörtgenin burada bir virgül eksikliği var. Yani büyük dikdörtgenin iç kenarına uzaklıkları verilen dikdörtgenin çevre uzunluğu. Yani cümle bozukluğu var. O yüzden anladığımız kadar çözüyoruz. Çünkü cümlede bir bütünlük yok, anlam düşmesi var. Türkçenin eksikliğini gösteriyor, değil mi? Büyük dikdörtgenin dediği için biz iki x eksi üç ve beş x'i büyük dikdörtgen olarak aldık. İç kenarına uzaklıkları verilen dikdörtgenin çevre uzunluğu yüz otuz. Bakın, çevre uzunluğu yüz otuz metre olduğuna göre. Şimdi biz ya bunu beş x'i içeridekinin ölçüleri olarak düşüneceğiz ama içeridekine göre düşünemiyoruz çünkü iç kenarlarına uzaklıkları verilen dediği için e, çevre uzunluğu yüz otuz dediğine göre o zaman biz dışarıda görmüş olduğunuz şu dikdörtgen ile şu dışarıdaki var ya, bunun çevresi kenarları ile içeridekinin çevre kenarlarını topladığımızda uzaklıkları verilen dikdörtgenin çevre uzunluğu yüz otuz metre olduğuna göre demiş, tamam mı? Yani büyük dikdörtgenin iç kenarına uzaklıkları verilen dikdörtgenin çevre uzunluğu yüz otuz. Biz ilk önce birinci ders şöyle bir şey yaptık. Birinci ders yaptığımızı göstereyim. Burası büyük dikdörtgen beş x'e aşağıdaki beş x eksi dörttür dedik. Tamam mı? Diğeri de dedik iki x eksi sekizdir dedik. Çünkü şu kenardaki bir metre ile dört metre beş metre yapıyor. E burada bir eksi üç olduğuna göre demek ki e, eksi üç, beş, eksi beş daha eksi sekiz yapar dedik. Sonra şöyle yaptık arkadaşlar. Bunun iki katı, sanki küçük dikdörtgenin çevresi yüz otuzmuş gibi bunun iki katını düşündük. Ve yedi x eksi on iki eşittir altmış beş dedik. Şimdi ben küçüğe göre yapıyorum arkadaşlar. Buradan da yedi x eşittir yedi x eşittir yetmiş yedi olur ve buradan da x eşittir on bir olur dedik. X on bir ise küçük dikdörtgende yerine yazdığımız gibi büyük dikdörtgende de yazdığımızda arkadaşlar, yani buraya beş çarpı on bir elli beş yapar. iki x eksi on üçte x yerine on bir yazdığınızda yirmi iki eksi üç on sekiz yapar.
Buradan da buradan da arkadaşlar şurada bakın on sekiz yaptı. iki x eksi sekiz ise on üç yapar. elli beş ile on sekizi çarparsak bakın şu büyük alanı çarpmış oluruz. Sonra elli bir ile on üçü çarparsak şurada gördüğünüz küçük çevreye, büyük çevreyi, büyük alanı ve küçük alanı bulmuş olduk, tamam mı? Birbirinden çıkarırsak da cevap üç yüz yirmi yedi oluyor ama cevap şıkkında bu yok. İki şeklin arasında kalan kaç santimetre karedir diyor. Bakın iki şeklin arasında kalan bölgede şu taralı bölge, yani griye boyanmış ya arkadaşlar. Şu kısım şöyle iki şeklin arasında kalıyor. Burası üç yüz yirmi yedi oluyor. Evet. Şöyle yaptığımız zaman şu görmüş olduğunuz kısım. Evet arkadaşlar. Yani bur- burayı biz üç yüz yirmi yedi olarak buluyoruz. Başka yol olarak denediğimiz zaman burayı eğer burası beş x dersek ikinci aşamada da bunu yapmıştık. Onu da şurada yeşille göstereyim. Buraya beş x derseniz arkadaşlar şuradaki uzunluk zaten ne diyor? İç kenarına olan uzaklıkları verilen e, dikdörtgenin çevre uzunluğu diyor. Yani zaten kafa karıştıran şu yeşille çizmiş olduğum bölge var ya arkadaşlar. Büyük dikdörtgenin buraya kadar anladık. Buraya kadar şu içerisine aldığımı anlamıştık zaten. Bundan sonra bakın iç kenarına olan uzaklıkları verilen iç kenarı şuralar. Bunlardan bahsediyor. Uzaklıkları verilen dikdörtgenin çevre uzunluğu dediği için biz şuradaki dikdörtgenin çevresini yüz otuz aldık arkadaşlar. Bunu yüz otuz aldığımızda x'i on bir olarak rahatlıkla bulduk. Bunu bulduğumuza göre buradan da yerine yazınca cevap üç yüz yirmi yedi çıkıyor. Diğer şıklar çıkmıyor. Evet arkadaşlar, yapmanız gereken eşitliği az önce Ecrin'in yapmış olduğu gibi çözmek. Şimdi şu kazanım sorularını size ödev vereceğim arkadaşlar. Bunları ödev olarak çözmenizi isteyeceğim. Bir de yeni nesil sorular çözmek istiyorum yedinci sınıfla ilgili. Bunları ben çözeceğim, o yüzden iyi dinleyin arkadaşlar. Bu sayfadakileri ben, diğer sayfadakileri de vakit olursa çözeceksiniz. Vakit olmazsa ödev olarak vereceğim. Şimdi size burada diyor ki dikdörtgen bir panoya tutturulan kare şeklindeki resim yukarıdaki gibi köşeleri değecek şekilde konumlandırılmış. En küçük karelerin ikişer kenarları ve en büyük karelerin bir kenarı panoya, panonun kenarlarına değmektedir. Buraya kadar hızlı okumanız lazım. Çünkü yeni nesil sorularda üst sadece açıklama bilgisi. Karelerin birer kenar uzunlukları santimetre biriminde görselde verildiğine göre panonun kısa kenarı, bakın kısa kenarı kaçtır? Sizden bunu istiyor ama unutmayın panonun kısa kenarı. Yani sizden iki yüz on verilmiş, şunun kaç olduğu isteniyor.
Bakın şöyle bir dik çizgi çizerseniz. En uzun kenar bakın şurası değil mi arkadaşlar? Şöyle bir dik çizgi çizdiniz. Çizdiğinizde şuraya kadar bu x. Buraya kadar iki x. Buraya kadar dört x artı bir. Buraya kadar iki x. Buraya kadar x. Hemen bunları toplayalım. X artı iki x artı dört x artı on. Neden? X'i bulmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden artı iki x artı x. X'i bulursam kare olan hangisi ise zaten bakın kare şeklindeki resimler diyor. Resimler kare şeklinde olduğu için buradan diğer kenarları da rahat rahat bulurum. Yani neden? Burası iki x ise yani şurası da iki x'tir. Şurası da iki x'tir. Burası dört x artı on olduğuna göre şurası da dört x artı on'dur. Değil mi arkadaşlar? dört x artı on. Bir de bana ne lazım? Şurası x ise burası da x'tir. Burası da x'tir. Şurası da x'tir. Yani şuraya kadar bu x. Buraya kadar bu iki x. Şuraya kadar ise bu dört x artı on. Tamam mı arkadaşlar? Bakın buraya kadar ölçülerini verdik. Şuraya kadar şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Bakın uzunlukları. Şimdi burası eşittir dedik. iki yüz on demiştik. Bunu bulduktan sonra şuradaki ölçülere göre yani şurası dört x artı on. Şurası şuraya kadar iki x. Buraya kadar da x olduğuna göre bunları toplayınca kısa kenarı bulmuş olacağız. Bunun da toplamı nedir? dört x, iki x, x daha yedi x yapıyor değil mi arkadaşlar? Burası da nedir? yedi x artı onmuş. X'i de burada bulunca yerine yazınca çıkacak zaten. Hemen yapalım. X, iki x daha üç x, dört x daha yedi x. Bu da geldi sekiz x, bu da geldi on x. Bu da eşitliğin diğer tarafına gitti. Ne olarak gider? Eksi on olarak. Böylece on x eşittir iki yüz. X eşittir. Şuradaki sıfırla buradaki sıfır gider ve yirmi olarak çıkar. Şimdi buraya kısa kenar diye yazıyorum. Bakın K K kısa kenar demek. Burada ne var? Şuraya kadar dört x artı on. Buraya kadar iki x. Yani ne oldu? altı x artı on. Bir de burada var yedi x artı on. yedi x artı on olduğuna göre ben x yerine yirmi yazarsam burası yüz kırk artı on olur. Ve buradan da arkadaşlar yüz elli olarak cevabı buluruz. Bakın cevap yüz elli Denizli. Anlaşıldı mı gençler?
Gençler sesim geliyor mu? Ecrinler, Mehmet Efe.
Evet hocam. Evet hocam.
Şimdi arkadaşlar sıradaki sorumuza geçiyoruz.
Geliyor hocam.
Sıradaki sorumuzda da şöyle bir yol sorusu var. Diyor ki bize bir otopark var. Gördüğünüz gibi x artı birmiş. Tasarımı yapılan bir yolun üst bölümünde küçük araçlar için, alt bölümünde ise büyük araçlar için otopark yapılmıştır. Park bölümlerinin genişlikleri kendi araç türünde eşit genişliktedir. Küçük araçlar için yapılan bir aracın otopark genişliği x artı bir. Yani bakın şuradan bahsediyor. Genişlik x artı birmiş. Metreyken büyük araçlar için yapılan otopark, küçük araçlar için yapılan otopark genişliğinin iki katı. Bakın. Yani şunun iki x'in neyi oluyormuş? Şu genişlik. Bize şu genişliği soruyor ya. İki katı, yani iki çarpı diyeceğiz. Parantez içerisinde x artı bir diyeceğiz. İki katının bir metre eksiğidir. Yani eksi bir. Bunu düzenlerseniz iki x eksi ikidir. iki x artı ikidir. Bir de bu geldi. iki x artı bir olur değil mi? Yani şurası neymiş? iki x artı birmiş arkadaşlar. Düzenleyince. Araçlar için ne diyor? Küçük araçlar için on beş tane. O zaman bunu on beş ile çarparız. Büyük araçlar için on tane. Bunu o zaman neyle çarparız arkadaşlar? onla değil mi? Yol kavramı uzun. Bakın. Uzunluk aynı. Niçin? Yolun sağı da aynı, solu da aynı. Yani on beş çarpı x artı bir diyeceksiniz. Eşittir on çarpı diyeceksiniz. iki x artı bir. Şu ikisi sadeleşir. Burada üç kere var. Burada iki kere var değil mi? Böylece bunlarla çarpılırsa şunlar. Burası üç x artı bir eşittir dört x. üç x artı bir mi arkadaşlar? Sesim geliyor mu? Ne diyeceğiz? Git hadi. Ne diyeceğiz arkadaşlar? üç x. Sesleri açalım. Evet Ecrin. üç x artı üç diyeceğiz değil mi?
Ee, evet hocam.
Eşittir dört x artı iki diyeceğiz değil mi? iki bu tarafa gider. üç bu tarafa gelirse burada x kalır. Burada da bir kalır. Yani x eşittir neymiş? birmiş.
Üç.
Bu durumda ne yapıyoruz Ecrin Karataş? Biz x'i yerine yazarsak buradan yolun uzunluğunu buluruz değil mi? Mesela şurada x'i yerine yazar bir dersen ne olur?
Evet.
Yol bir artı bir çarpı on beşten iki çarpı on beş eşittir otuz olur değil mi?
Ya da burada yazarsan ne olur? iki kere bir, iki. Bu da ne olur? üç çarpı on olur. Buradan da eşittir yolu otuz olarak bulabilirsin. Yani ister bu büyük alana göre bulun arkadaşlar. İsterseniz şuradaki küçük kısa kenara göre bulun. Yine aynı bulursunuz. Tamam mı gençler?
Tamam hocam.
Evet. Şimdi sırada biz iki soru daha çözeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra serbestsiniz. Rahat olun. Evet. Şu soruya bakalım. Ecrin oku bakalım bu soruyu nasıl çözüyoruz? Bundan sonrakine de Mehmet baksın.
Hocam Ecrin Altay mı ben mi?
Sen oku Ecrin. Senin mikrofonun açık.
Tamam. Aynı büyüklükteki bardaklardan birinin uzunluğu santim biriminde cebirsel ifade olarak yukarıda verilmiştir. Daha sonra iki bardak iç içe konulduğunda yükseklik şekil ikideki gibi olmaktadır. İç içe konulan bardaklarda ardışık iki bardak arasındaki dik uzaklık, boşluk tüm bardaklarda aynıdır. Buna göre aynı bardaklardan on bardak iç içe konulduğunda yükseklik kırk üç santim olduğuna göre x kaç santimetredir? Şimdi hocam bir bardak üç x artı dört. İki bardak üst üste konduğu zaman üç x artı beş. O zaman ne kadar artıyor? Bir santim artıyor. on bardak geldiği zaman on santim artacak. Bir dakika beyin. Evet, bir santim artıyor. O zaman üç x artı on eşittir kırk üç. Artı on eşittir kırk üç. Şuraya eksi olarak
Evet.
eksi on eşittir otuz üç.
Evet.
üç x bölü üç eşittir otuz üç bölü üçten x eşittir
Şimdi burada bize ne dedi?
on.
üç x artı dörtmüş değil mi bardağın boyu?
Evet.
Bardağın boyu üç x artı dört olduğuna göre bu iki bardak üç x artı beş olduğuna göre taşan kısım kaç santim?
Hocam on bir santim.
bir değil mi? Burası bir santim.
Evet.
Şimdi bunu bildiğimize göre bize diyor ki on bardak iç içe girecektir diyor.
Hocam bek bekleyin bekleyin. Bir tane.
Tamam. Çünkü x'i on bir bulunca fazla bulmuş oldum.
Hocam şeyi de ekleyeceğim. üç x artı dördü de ekleyeceğim sanırım. Değil mi? üç x artı dört on dört
Yap bakalım. Elbisenin yapmadık.
artı on dört eşittir kırk üç. on dört bu tarafa eksi on dört olarak gidiyor. Kaç oluyor? on üç, on iki, on bir, on dokuz, dört, iki, yirmi dokuz,
Evet, üst. Raf. Ha, evet.
yirmi dokuz, üç, nasıl? Hocam üç, yani üç x buradan olur.
Sırayla gidelim mi? Dur bak sırayla gidelim bir saniye. Şimdi bardağımız ne kadar boydaydı? üç x artı beşti değil mi?
Evet.
Sen bundan ne yaptın? üç x eksi dördü artı dördü çıkarttın. Böylece arada neymiş?
Tamam.
bir santimi buldun değil mi? bir santim.
Evet.
Şimdi ilk bardak ne yapacaksın?
Hı hı.
İlk bardak diyeceksin. Artı diyeceksin. Bak ilk bardak artı. Sonra geriye kaç bardak kalıyor? dokuz değil mi? Çünkü burada on bardak.
Evet.
Artı dokuz bardak diyeceksin.
Evet.
Ama bu dokuz bardak nerede? İçinde. İçinde olduğuna göre bu dokuz bardak ne yapar?
Bir bardak.
dokuz çarpı bir yapar değil mi? Peki ilk bardak neydi?
dokuz santim.
üç x,
Bir bardak. üç x artı dört.
üç x artı dörttü değil mi?
Evet.
İşte üç x artı dört diyeceksin. Sonra dokuz diyeceksin. Buradan bunu topladığın zaman boyu neymiş? kırk üç santimmiş değil mi?
Evet.
Bak ama nasıl yaptık? Boyu kırk üç çünkü burada yazıyor bak kırk üç santim diye. Şimdi buradan şu dokuz bardağı çıkarırsan bak ve dokuzu dört ile toplarsan on üç yapar.
Evet hocam.
dokuz, kırk üç eksi on üç dersen x eşittir, şey, üç x eşittir ne olur? otuz olur. X eşittir ne olur? on olur değil mi?
Evet.
Anladın mı burayı? X eşittir ne oldu?
Anladım hocam.
on oldu. E bu durumda senden ne istiyor zaten? X'i istiyor. Sen X'i on olarak bulmuş oldun. Ama sen burada üç x artı beşten gitmeye çalıştın. O yüzden X'i on bir buldun. Bak yeniden anlatıyorum. Başka renkle göstereceğim.
Tamam.
İki tane bardak üç x artı beşti. Tek bardak üç x artı dörttü. Bu durumda şurada bir santimlik bir yükseklik var. Bak bir santim. Tamam mı? Yani kalan burada kaç tane bardak var? dokuz tane bardak var değil mi? O da ne yapar? dokuz çarpı bir eşittir dokuz santim yapar değil mi?
Ne diyeceksin? dokuz santim artı diyeceksin. Bir bardak. O da ne? üç x artı dört. Böylece burada ne oldu? on tane bardak oldu değil mi? on bardak. on bardak olduğuna göre on bardak neye eşit? kırk üçe. Bunu eşitlediğin zaman x'i on olarak buluyorsun. Anladın mı?
Anladım hocam.
Evet. Sen şuradaki bardağı çıkartmayı unutuyorsun. O yüzden on bir buluyorsun. Tamam. Sıradaki soruyu da bize Mehmet okusun.
Hı.
Oku bakalım Mehmet.
Okuyayım hocam. Ee, rafın uzunluğu altmış sekiz santimetre olduğuna göre aynı rafı aynı telefonlardan aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizildiğinde en fazla kaç tane telefon konulabilir? Eşit büyüklükteki cep telefonları bir raf üzerinde yukarıdaki gibi dizilmiştir. Telefonlar arasındaki mesafe ve kenarlarında, kenarlardaki boşluklar santimetre türündendir.
Evet, ne yapmamız lazım?
Hocam e, şimdi telefonlar üç x artı bir santimetreymiş. E, hocam şey her telefon koyulduğunda x'lik bir boşluk oluyor.
Evet. Aynen öyle.
Başta ve başta ve sonda da iki x oluyor toplam. Ee,
Şimdi şöyle bir şey olmayacak mı? Yardım edeyim mi?
olur hocam.
Şimdi rafın uzunluğunu soruyor değil mi? Rafın uzunluğu kaç santim?
altmış sekiz santimetre.
altmış sekiz değil mi? altmış sekiz.
Evet hocam.
Bu altmış sekizi bir şeye oranlayacağız. Telefonlar kaç tane?
üç x artı bir.
Kaç tane telefon var?
Şu an üç tane var.
O zaman çarpı üç diyeceksin. Peki boşluk toplayacağız bunu. Ne ile? Boşluklarla. Kaç tane boşluk var?
dört
bir, iki, üç, dört. Boşlukların uzunluğu ne?
x yani hocam dört x oluyor.
dört x. İşte buradan yap bakalım. Önce bir x'i bul.
E, hocam. Şimdi.
E şimdi buradan x'i bulabilirsin. Ne yapacaksın? beşinci sınıfta öğrendiğin çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğini yapacaksın, değil mi?
Hocam.
Yap bakalım.
üç. Hocam şimdi üç kere üç x dokuz x
Evet, dokuz x.
artı üç.
üç, evet. Bak Ecrin'in sorusu çok daha zordu. Evet.
Hocam bu yani üç tane telefon, ay bir tane telefonun kapladığı, ay üç tane telefonun kapladığı yer.
Evet, şimdi üç tane telefonun kapladığı alanı buldun. Bir de boşlukları ekle. Artı dört x eşittir
dört x eşittir altmış sekiz.
altmış sekiz. Evet. Şimdi buradan burada benzerleri topla, bilinmeyenler solda, bilinenler sağa gitsin.
Hocam burada üçü tamam hocam.
Bilinmeyen demek x'ler değil mi?
Ee, hocam dokuz x ile dört x toplayınca on üç x oluyor.
Topla. Evet. altmış sekizden de üçü çıkarırsan kaç olur? Eşittir de.
altmış beş.
altmış beş eşittir altmış beş. Böylece kaç kere var? beş kere on üç altmış beş yapar değil mi?
altmış beş. Evet hocam.
Şuraya hemen yazalım. X eşittir altmış beş. Şimdi bu durumda şu burada x gördüğün yere beş, pardon x eşittir neydi? altmış beşti. X eşittir beş.
altmış beş.
beş dedik değil mi? X eşittir beş.
Evet hocam.
Şimdi burada yapmamız gereken şu. Telefonda x gördüğümüz yere beş yazacağız değil mi? Boşluklarda da beş yazacağız. Yani şuralar nedir?
Hocam yirmi santimlik boşluk var.
beş, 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 beş. Evet, devam edelim. Telefona da yaz.
Yazım hocam. beş, beş. Hocam sonuncu olmadı bir saniye. Hocam yirmi tane, yani yirmi santim boşluk var.
Evet arkadaşlar, devam edelim. Evet. Yani burada bak ilk önce şöyle düşünelim. beş yazamazsın oralara değil mi? Bak e, bu burslukta çok çıkıyor bursluk sınavlarında Mehmet. O yüzden şöyle yap bence. X yerine beş yazarsak üç çarpı beş artı bir olur.
O beş artı bir.
üç kere beş on beş, on altı.
on altı.
Yani bir telefon kaç santimmiş?
on altı santim.
on altı santimmiş. Bu durumda bir telefon on altı santim olduğuna göre altmış sekizi on altıya bölersen, altmış sekizi on altıya bölersen ne olur?
kırk sekiz oluyor hocam.
Hocam dört olur, dört santim de kalır.
Tamam. Demek ki neymiş?
Hocam yani şey hocam
Kaç tane telefon koyabiliyormuşsun o zaman?
dört hocam.
Dört tane telefon koyarsın. Hatta bu hatta dört santim kaldığına göre, dört santim kaldığına göre aralarındaki boşluk kaç olur?
Hocam şey mantığı üretebilir miyiz?
Aralarında da birer santim boşluk olur değil mi?
Ha, a, evet hocam.
Yani şöyle, şöyle, efendim.
Hocam bir şey soracağım. Şey yapabilir miyiz? yirmi santim e, boşluk olduğu için altmış sekizi yirmiden de çıkarabilir miyiz?
Yok, bence hiç öyle yapma. Çünkü senin o boşluğa ihtiyacın yok. O boşluklara da telefon yerleştireceksin.
Ha, ha tamam.
Anladın mı?
Ha doğru hocam şey.
Hatta bak şöyle olursa, şöyle olursa bir taraf sıfırlanmak şartıyla, değil mi?
Boşluk olmayacak şekilde.
Bir taraf sıfırlanmak şartıyla sen bu altmış sekiz santimi, ya senin yapman gereken ne? Telefonun genişliğini buldun değil mi? on altı. Bak telefonlar on altı.
Evet.
Bu durumda buraya kaç tane telefon sığdırırsın? altmış sekizle on altıya bölersin dört tane.
Dört tane.
Eğer dört santimde boşluk kalıyor.
Ve dört santim de boşluk kalır.
Senin için önemli değil. İsterse burası altmış dört olsaydı değil mi? O zaman dip dibe koyardın. altmış dördü on altıya bölerdin ve dört kere var derdin.
Evet hocam.
Hiç boşluk bırakmadan yine koyardın. Tamam mı? Yani sizin için önemli olan ne burada? Önemli olan şu telefonları kaç tane, en fazla kaç tane yerleştireceği. Tamam.
Dört tane.
Bu tür soruları sekizinci sınıfta çok çözeceksiniz. Haberiniz olsun. Ee, sürekli bu tür çarpanlara ayırma, EBOB, EKOK soruları çözülecek. Şimdi bunun haricinde arkadaşlar yeni nesilde bunu bitirdik. Şu sayfayı da size ödev olarak veriyorum. Uğraşın arkadaşlar. Bunları da mutlaka çözelim. Tamam mı? Yapabilenler bana cevap şudur. Yani beş, altı, yedi, sekiz cevap budur diye gönderirse sevinirim. Evet, çünkü dersimiz kapanmak üzere arkadaşlar. Bu sayfanın ekran görüntüsünü atıyorum e, gruba. Derse de aman vaktinde gelelim. Çünkü zaten çok az bir vaktiniz var. Tamam. Evet. Mehmet Efe, sen burslu kazanmış mıydın?
Yok hocam.
Bu sene gireceksin değil mi?
Hocam evet yani girmeyi düşünüyorum.
Bak bu sorulardan bu sorulardan çok dur üstüne, tamam mı? Ecrin Altay, sen de giriyor musun bu sene?
Bilmiyorum ki hocam.
Bu sene gireceksin değil mi? Ecrin.
Girerim hocam.
Evet, bak bu tür soruları çözün arkadaşlar. Bunlardan ortalama altı tane çıkıyor yeni nesil sorular. Tamam. Yani artık hani sadece normal türlü sorular çıkmıyor.
Hocam ben kendime bilmiyorum.
Vaka sayısı bugün iki yüz altmış altıya kadar çıkmış. Dikkatli olun okullarda. E, maskeyi yemek harici çıkarmayın.
Tamam.
Yemek yerken de mesafenizi koruyun arkadaşlarınızla.
Ee, evet arkadaşlar, çarşamba günü görüşmek üzere. Hoşça kalın. Vaktinde yirmi otuzda derse bekliyorum, tamam mı?
Görüşürüz.
Eğer erken olsaydı dersiniz daha erken başlardık ama maalesef hani daha erken de siz okuldan yeni gelmiş oluyorsunuz. O yüzden daha erken başlayamadık.
Evet.
Haydi görüşmek üzere, hoşça kalın. İyi akşamlar.
Görüşürüz hocam. İyi akşamlar.